Dostlar, yepyeni bir videoya da hepiniz hoş geldiniz. Geçen gün bir şey fark ettim. Hepsiburada da Honor araması yapıp en çok satanlara baktığınızda karşımıza çıkan ilk telefon bu gördüğünüz Honor doksan. Çok fazla satılmış, çok fazla değerlendirilmiş. Buna rağmen ortalama puanı çok yüksek. Ve bunlara bakarken aklıma şu soru geldi. Neden herkes bu cihazı alıyor? Bu videoda bütün eksilerden ve artılardan bahsedeceğim. Sonuç olarak neden insanların bu cihazı aldığını bir şekilde bulmaya çalışacağız. Ama isterseniz ilk olarak kameradan başlayayım. Çünkü cihazın en büyük vaatlerinden birisi burada. Bulunduğu fiyat segmentini düşündüğümüzde iki yüz megapiksel gibi bir ana kamerası var. Bu çok denk gelinmeyen bir şey. Elbette megapikselin yüksek olması tek başına bir şey ifade etmiyor. Burada diyafram değeri ve sensör konusu da dahil oluyor. Diyaframı f bir nokta dört ile bir nokta dokuz arasında değişen bir seviyede. Bunun yanında sensör olarak da Sony'nin sensörü kullanılmış. Bunu beklemiyordum diyebilirim herhalde. İyi, bayağı iyi. Tüm bu anlattıklarımı topladığımızda da gerçekten iyi bir ana kamera setine sahip olduğumuzu söyleyebilirim. Şu anda zaten ekranda örneklerini görüyorsunuz. Canlı renklerin olduğu kareler özellikle çok güzel görünüyor ve böyle sırf güzelleştirmek için fotoğrafı bozmuyor da. Benim bu cihazda en net beğendiğim iki şeyden birincisi ana kameranın fotoğrafları. İkinci az sonra geleceğim. Fotoğraflar diyorum çünkü video konusunda bence bazı eksilere sahip. İlk olarak dört K otuz F P S çekimler yapabiliyorsunuz. Bir fiyat performans cihazı için iyi bir seviye diyebiliriz ama dört K'yı altmış F P S yapmıyorsanız bin seksen p'yi verimli bir altmış F P S yapın. Benim için daha iyi. dört K otuza gerek yok derim. bin seksen altmışta var zaten, problem yok, bunu kullanabilirsiniz. Bunun yanında şöyle bir sıkıntı var. Video çekimleri sırasında hafif titremeler yapıyor. Ben niye titrediysem bunu anlatırken. <laughs> Başta acaba benim mi ellerim titriyor, bir şey mi oluyor bana diye düşündüm ama sonra fark ettim ki cihazda optik görüntü sabitleme yok. Cihaz görüntüyü elektronik olarak sabitliyor. Bana kalırsa şimdi ben bu işi bilen bir gözüyle bakıyorum. Bu yüzden farkı çok net anlayabiliyorum. Ama tabii ki günlük hayatta kullanıyorsanız video çekimlerinde onda bunda çok fazla hissettirmez size. Sadece bunu bir eksi olarak kendi gözümden yazmam lazım. Dürüst olmak lazım. Bunu da şu yüzden söylüyorum. Birincil amacınız video çekmekse bu cihaz sizin aradığınız cihaz değil. Ha, birincil amacınız dediğim içerik üretmeye çalışıyorsanız, ne bileyim işte sürekli olarak çekimler yapan biriyseniz, profesyonele yaklaşmak istiyorsanız Honor doksan almamanızı öneririm. Fotoğrafsa birinci amacınız, alabilirsiniz. Ben şöyle söyleyeyim, fotoğraf konusunda on üzerinden dokuz veririm. Ama videoya geldiğinde altı buçuktan yedi alır en fazla. Gelin şimdi ikinci kameraya geçelim. İkinci kamera yüz on iki derecelik bir açıklık yaratan ultra geniş açı kamerası. Bu da on iki megapiksel çözünürlüğe ve f iki nokta ikilik bir diyafram açıklığına sahip. Bir fiyat performans cihazı olduğunu göz önünde bulundurarak baktığımda iyi bir geniş açı performansı verdiğini söyleyebilirim. Hem fotoğraf hem de video kısmında bu ne ya falan diyeceğim bir çıktı almadım hiçbir şekilde. Bence segmenti için uygun bir kamera. Son olarak üçüncü kameraya geçeyim. Bu da makro kamera. Zaten bu genelde fiyat performans cihazlarında gördüğümüz seti çoğaltmak için kullanılan kameralardan birisi. iki megapiksellik bir çözünürlüğe ve f iki nokta dörtlük bir diyafram açıklığına sahip. Ortalama bir performans verdiğini söyleyebilirim. Çok fazla makro kamera kullanan birisi değilim. O yüzden üstüne çok konuşmayacağım ama çıktılarını zaten ekranda görüyorsunuz. Geçeyim şimdi ön kameraya. Burada elli megapiksel çözünürlük ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip bir selfie kamerası yer alıyor. Bence bir Android kamerası için iyi bir seviyede, fiyatına düşündüğümüzde iyi bir seviyede. Performans olarak bence segmentinin karşılığını veriyor. Yani elli megapikseli gördüğümüzde böyle olağanüstü çıktılar beklemememiz lazım. Ama segmentinin ve ortalama iyi bir Android kamerasının karşılığını veriyor. Video tarafında ise dört K otuz F P S'lik bir çıktı veriyor. Amiral gemilerinde bile dört K otuz F P S görüyoruz bugünlerde. Bence dört K artık altmış olmalı. Bazı artık altmış olmalı. Ama Bunu eleştiremem açıkçası fiyat performans cihazının dört K otuz F P S vermesini. Fark yarattığı yerin ana kamera olduğunu söylemiştim ama bir başka fark yaratan yeri de bence tasarımında. Honor yetmiş ile neredeyse aynı, zaten görüyorsunuz. Zümrüt yeşili Honor yetmişte de vardı ama bence güzel bir renk. Hani hoş da bir dokusu var böyle. Bir de siyah rengi var ama ben Honor doksan alacak olsam bu rengi alırdım. Beni asıl memnun eden taraf tasarımla birlikte ön taraf arkadaşlar. Çünkü burada hafiften kavisli bir ekran var. Bu sayede çerçeveyi çok daha az hissediyoruz ve genel görünüm olarak bir amiral gemisi hissi yaratıyor. Ekran gövde oranı da yüzde doksan bir bu arada. İnanılmaz iyi bir oran diyebilirim. İşte bu kavisliliğin de bir tık artısını alıyor. O yüzden ön taraftan bayağı razıyım diyebilirim. yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip AMOLED bir ekranı var. Pik noktada bin altı yüz nite kadar ulaşabiliyor. Boyutu ise altı nokta yedi inç. Gözümüzü modele kapatıp sadece verilere baksak gerçekten bir amiral gemisi olduğunu söyleyebiliriz. Karşılığını veriyor mu derseniz ne yalan söyleyeyim veriyor ya. Bu fiyat için gerçekten iyi bir karşılık veriyor. Siz şimdi diyeceksiniz ki abi sürekli övecek misin? Abi Honor'dan para mı aldın? Almadım arkadaşlar para falan. Sponsor da değil. Sadece bahsettiğim konsept üzerinde yapıyorum ama gelin isterseniz yine de eksilerini de konuşalım. Ki para alsam yine de konuşurum, orası ayrı. Aslında video titreşim kısmında eksisini söylemiştim ama bir başka eksisinden bahsedeyim ki bu en kötüsü bence. Yazılabilecek en büyük eksi bu cihaz adına. Cihaz mono hoparlöre sahip arkadaşlar. Stereo bir hoparlör değil. Sadece burada gördüğünüz yerden ses duyuyorsunuz. Ve diyelim ki oyun oynuyorsun. Elinle burayı kapatacaksın. Ya da bir yere yasladın işte yatarken belki bu yöne yaslamaya çok alışkınsın. Bilmiyorum artık hangi yöne yaslamaya alışkınsınız ama ses sadece tek bir taraftan geldiği için bu bence keyfi düşürüyor. Zamanla tabii ki kullanım alışkanlığı oluştuktan sonra değişebilir sizin için ama başlangıçta olumsuz bir deneyim yaşayabilirsiniz. Kimileri şunu yazmış, evet mono hoparlöre sahip ama iyi yine de diye. Ben açıkçası iyi bir monoyu ortalama bir stereoya tercih ederim. Problem yok. Ama bence ortalama bir monoya sahip Honor doksan. O yüzden ilk tercih edeceğim şey hoparlör olmaz. Genel ölçülerinde şu anda aşağıda görüyorsunuz eğer bunun meraklısıysanız. Ağırlığına gelince yüz seksen üç gram civarında. iPhone on beş Pro Max'i, Honor Magic altı Pro'yu, S yirmi dört Ultra'ya koyduğumuzda onlar iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırklara çıkıyor. X dokuz B yüz seksen beş gram mesela. Arada sadece iki gram var. Öyle bir şeyden baz alabiliriz. Genel olarak da bence hafif bir cihaz. Tasarım olarak da bence zarif duran bir cihaz. İnce de bir yapıya sahip diyebilirim ki aslında küçük bir bataryaya da sahip değil. Küçük olan bir şey varsa o da benim YouTube kanalımın abone sayısı. Bu kadar. Bataryaya gelince batarya büyük. İnşallah bizim abone sayısı da daha da büyük. Ne, ne kadar saçma bir yerden abone istedim ya. Abone olun arkadaşlar bak yoksa böyle saçmalıyorum. Cringe şelalesinden bir yudum attım suratınıza doğru. Şimdi cihazın içinden adaptörde, şarj kablosu da, kılıf da, hatta cihazın üstüne entegre bir adet ekran koruyucu da çıkıyor. Bu adaptörle birlikte altmış altı wattlık bir hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Olumsuz tarafını söyleyeyim, kablosuz şarj yok. Ben çok kullanan birisi değilim ama eğer kullanıyorsanız bu bir olumsuzluk olarak bence kenara yazılabilir. Ha, onun yerine beş wattta tersine şarj yapabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Olumlu bir yönden bahsedeyim. Cihazın depolama alanı beş yüz on iki gigabayt arkadaşlar. Bu seviyede genelde iki yüz elli altıyı görüyoruz ve bırakıyorlar o şekilde. beş yüz on iki görmek zaten çok zor. O yüzden iyi dememe gerek bile yok. Ayrıca on iki gigabaytlık da bir RAM'e sahip. Bu da gayet iyi bir oran. Genelde bulunabilecek bir oran olmasına rağmen. İşlemci tarafında ise Snapdragon yedi Gen bire sahip. iki yaşında bir işlemci yanlış hatırlamıyorsam. Zamanın amiral gemisi işlemcisi. Ama burada Honor doksanın içinde görebiliyoruz. Bence iyi bir işlemci bu arada. İlk çıktığı zaman çok mu ısınıyor falan gibi muhabbetler vardı ama bence böyle bir problemi yok artık.
Bu cihazda da öyle problem yok. Tabii ki ısınıyor mu derseniz ısınıyor arkadaşlar. Her cihaz ısınıyor. Bunu her zaman söylüyorum zaten. Yeterince abartırsanız her cihazı bir şekilde ısıtmayı başarabilirsiniz. Kullanım alışkanlığı oturduktan sonra çok problem olmayacaktır diye düşünüyorum. Eğer oyun oynayan biriyseniz ne kadar ısınır diye soruyorsanız da şimdi oyun testine geçelim, orada görelim. Öncesinde bir sıcaklığı ölçüyorum ve şarj seviyesini not alıyorum. Ardından oyun oynamaya geçiyorum. Yaklaşık yarım saat boyunca P U B G oynuyorum. Cihazı daha çok yoracak oyunlar var. Evet, bunu kabul ediyorum. Ama burada hem fiyat performans ürünü var elimizde hem de P U B G hala en çok oynanan oyunlardan birisi. Bu yüzden P U B G ile yapacağım test bize daha doğru sonuçlar verir diye düşünüyorum. Testin sonuna geldim. Yarım saatlik süre tamamlandı neredeyse. Tekrar sıcaklığı ölçüyorum ve şarj seviyesini görüyorum. Aradaki fark şu anda açık bir şekilde görünüyor ve düşündüğünüz seviyede mi yorumlarınızı bekliyorum. Bu işlemciyi kullanan fiyat performans cihazları bana kalırsa bir adım önde arkadaşlar. Isınma yaptı mı? Yaptı, zaten gördünüz ama tuttuğunuzda eğer elinizi rahatsız etmiyorsa, burada size cayır cayır bir yanma hissi vermiyorsa bence çok problem yok. Son bir eksiden bahsedeyim, ardından fiyatına geçelim. Arkadaşlar cihazda Honor doksanda herhangi bir toza veya suya karşı dayanıklılık bulunmuyor. Bu ne anlama geliyor? Bir suyun içine düşerse nanay olma ihtimali çok yüksek. Toz konusunda bilmiyorum yani nasıl bir ortamda yaşıyorsunuz ama bu konularda herhangi bir cihazda bir kere dikkat ediyorsanız Honor doksanda iki kere dikkat etmeniz lazım. Bunu söyleyeyim. Son bir artıdan bahsedeyim. Cihaz beş G'yi destekliyor arkadaşlar. Bu da bizi uzun süre güncel tutacağı anlamına geliyor. Aynı zamanda Android on üçte geliyor elimize. Fiyatı ise şu anda on altı bin lira civarında. Şimdi ben bunu neden herkes bu cihazı alıyor konseptinde inceledim. Çünkü bu soruyu gerçekten sorduran bir cihazdı. Ama bunu incelemesem almadan geçmede de inceleyebilirdim. Çünkü gerçekten bu fiyata alınabilecek en iyi cihazlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Alternatif ilk aşamada şu anda aklıma gelmiyor. Sizin varsa alternatif fikirleriniz lütfen yorumlarda belirtin. Almayı düşünen arkadaşlara da daha fazla seçenek olmuş olsun. Ben bu cihazın linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan daha detaylı bilgiye ulaşabilir ya da satın alabilirsiniz. Ama dediğim gibi alternatifleriniz varsa ya da Honor doksan sizce alınır mı? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Video hoşunuza gittiyse, eğlenceli bulduysanız ya da sizin için faydalı olduysa lütfen like atın. Ama beğenmediyseniz de lütfen dislike butonuna basmayı da unutmayın. Son olarak bir de abone olursanız çok ama çok sevinirim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.